Ya dua edeceğim. Genelde ederim de bir de tanıyayım şu kardeşlerimi. Samsun kerestecilerin gönderdiği. Bak mesela numune bir Edirne'nin vali yardımcısı veya valisi, şu an hatırlamıyorum. Bir tır inanın o kadar büyük. Akşam boşaltana kadar neler çekti millet. Ve ortaya koyuyor, alan yok. Bu kadar doldurdular. Her şey var.
Sen ne yapıyorsun?
Ama insan huyu bak. Tuğrul kardeş. Buraya gelsin mi duygulanıyor.
Asya gördüğün gibi. Bıraktığın gibi.
Bütün bunu devlet yapıyor, hükümet yapıyor. Millet nereden geldin diyorum şimdi Manisa'dan geldim. Nereden geldin? Mardin'den geldim bak bak. Nereden? Samsun'dan. Bizzat görüştüm, konuştum, dua ediyoruz. Adam oturmuş deprem bilmiyor, Allah'ı bilmiyor, insanlığı bilmiyor. Kahve içerek sosyal medyadan milletin veya devletin aleyhine yazılar yazıyor. Ya hiç mi sende insanlık yok, ar damarı yok, haya yok? Alçak hiç olmazsa gel bir gör, ondan sonra yazacağın eksik varsa yaz. Cenab-ı Hak bizi nasıl tanımıyor? Ya insan alçaldı mı var ya, hayvandan da beter oluyor, hayvana kurban olayım. Alçaldı mı böyle esfel-i safiline bir düşüyor, şeytandan aşağı oluyor. Ama hala yerliyle çıktı mı melekleri geçiyor. Ya tenkit et, hükümet yıkıcın bekliyordun, on sekiz yirmi senede ekonomik kriz buldu. Cenab-ı Hak şimdi bir de afet verdi, bunu vesile ederek Tayyip Erdoğan hükümet bu millete bir şey yapabilir miyim? Ulan oğlum, dün bize Yunan meydan okuyordu. Onun babalarıyla Yunan bize kurtarıcı gönüllü gönderiyor. Sen kahve içerek sosyal medyadan Türk devletine, Müslümanlara aleyhine yazı yazıyor. Allah'tan kork ya. Bir insan bu kadar mı aşağılır ya? Tayyip, Tayyip Erdoğan.
Kapat abi kapat.